Merhaba arkadaşlar. Abdullah'la ben size e, bugün e, yumurta çiftliği gibi bir şey yapacağız. E, başlıyoruz. Ca, e, yani malzemelerimiz cam, yani başka bir şey de yapabilirsiniz.
Yumurta makinesi gibi bir şey.
Yumurta, su kovası ve tabela. Tabii yumurtayı şimdi game mode'da olduğum için e, böyle bir yani normalde tavuk yumurtasıyla yapabilirsiniz. Tavuğun yumurtası tavuk e, yumurtadan. Abdullah şimdi yapıyor. Şöyle kapatıyoruz.
Dur. Bir kat daha çıkacağım bunu. Şuraya tabelayı koy.
Kapatsana üstünü.
Dur. Heh.
Şurası boş kalacak şekilde şuraya su koyuyoruz. Böyle değil mi?
Evet.
Yumurtalarımızı atıyoruz böyle.
İşte tavuk yumurtasıyla yapın. Bu game mode'da olduğumuz için biz böyle yaptık.
Evet, tavuk yumurtasıyla da
Böyle basit bir düzenek. Böyle bunlar
Survival'da kullanmak için çok güzel. Ee, bunlar biraz şey yapıyorlar galiba. <laughs> Küçük civcivlerin aşağı. Tavuklar yumurtluyorlar. Siz de buradan yumurtalarını topluyorsunuz. O yumurtalarla başka bir çiftlik kurup o çiftliktekileri öldürüp ok falan yapabilirsiniz. Yani kafanıza göre takılın.
ve pasta türü şeyler falan.
Aynen. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani bu kadar.